Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ne oynuyoruz? Mystic Şelalesi oynuyoruz. Yani Mystic Falls. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Orijinaller diye bir e, dizi var. Gördüğünüz gibi e, Nicholas Michelson, Elijah ve Rebecca Mikaelsen. Evet, e, şimdi e, bunların oyununu oynayacağız. Sadece orijinaller değil. Vampire Diaries'taki ve Legacy's'taki oyuncular da burada var. E, hemen ben e, oyuna e, şey yapmak istiyorum. Vampir oyunu. Çok şeyin özelliği var. E, siz kendiniz anlarsınız. Açıklamalarla linkine koyacağım. Arkadaşlar bu Taken'lar benim. E, play'ler de benim. Purchase'ler de Robux'larla alınıyor. Bunların hepsi benim yine aynı şekilde. Tyler de benim. Oscar ve Bella da benim. Ve Hayley arkadaşlar. Benim favori şeyim Hayley. Ee, ay tam karakterleri göstereceğim. Kim o ya? Ya arkadaş ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim boynumu kırdı. Boynumu kırdı. Boynumu kırdı. Okey. Evet arkadaşlar. Nereden? Evet arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani Mystic Falls'a kadar. Evet arkadaşlar ben nasıl bu kadar hızlı oynayabilirim? Biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar size bir sır vereceğim. Burada bütün güçlerimiz var. Hybrid de bu arada arkadaşlar melez, yani daha güçlüyüz. Aa, nerede lan bu? Mesela arkadaşlar hold shift. Mesela şurada gördüğünüz e, böyle şey e, shift. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Nereye gitmek istiyorsunuz oraya ileri gidiyorsunuz. Ve e, boyun kırma, C yeme, boyun ısırma, e, Z süper jump, E, E kanla beslenme, F vurma, T e, kurt ısırı, hem kurt hem vampir olduğu için ne de işte gördüğünüz gibi kurt oluyor. Bakın. Kurt oldu gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar vampire dönüştük yine. Çünkü vampir daha eğlenceli.
Rebecca Cole Mikaelson. Elijah Mikaelson. And girlfriend. Hayır hayır hayır. Kalbimi çıkarıp aldılar abi. Kalbimi söküp aldılar. Teşekkür. Go friend. Go friend. Go friend. Go friend. Buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, e, vampirler, e, cadılar, e, şey kurt adamlar, Heretics hem cadı olan hem de şey olan, e, vampir olan, e, Tree Birds, e, e, hem kurt hem vampir hem de cadı. Üçü birden. Mortals benim. E, ve Hope Mikaelson, Niklaus Mikaelson'ın çocuğu. Çocuğu, çocuğu, kardeşim çocuğu. Ben arkadaşlar Robux yatıracağım bu oyuna. Ve arkadaşlar Robux yatırınca, Robux yatırınca arkadaşlar videoyu çekeceğim bunu. Robux yatırmakla videoyu çekeceğim. Çok önemli değil mi? Bir dakika, olmadı. Hiç olmadı bu. Bakın bakın, hiç bakmadan. Oh friend. Ooh.
Hayır hayır hayır, kalbimi çıkardı. Ve arkadaşlar yine ruha dönüştüm. Evet arkadaşlar, yine ruha dönüştüm. Ruh. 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 Evet arkadaşlar. Hemen karakterler yine Hayley'de buluşalım. Evet arkadaşlar, Hayley'de buluştuk. Ee, Hayley'de buluştuk. Oo, oo, çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Go friend Rebecca. Hmm. Bak bak bak. Go friend. Evet arkadaşlar, Hayley'nin çıkışında buluşalım diyeceğim. Evet arkadaşlar, Hayley'nin çıkışında Evet arkadaşlar, Hayley'nin çıkışında buluşalım. Evet arkadaşlar, Hayley'nin çıkışında buluştuk. Ee, Hayley çıktı. Gerçekten dondurmamıza. Sizce ben buradan atlar mıyım, atlayamaz mıyım? Arkadaşlar oradan direkt at. Oo, oo. Yani birazcık. Oo, go. Oo. Hepinize tepeden bakarım. <laughs> Abi Kral Hayley. Kral olarak, kadın olarak Kral Hayley. Go friend. Oo. Go friend. Of abi, oraya gitseydim ne mük ol. Bak. Bir artı bir mük şov olacaktı gerçekten. Go friend. Burası değil. Yapma, yapma be, yapma. Be abicim, kalbimiz çıktı. Ruhumuzla beraber. Evet arkadaşlar, Hayley'de buluşalım.
Evet arkadaşlar, Bello'da görüştük. Halo değil. Bu sefer size gerçek cadı vampir göstereceğim. Magic Enerji beş yüz mü? Lan ve sıfır mı? Lan. Telekinez push. Telekinez push. Bakın arkadaşlar, ama bak ne yazıyor? Bak ben yalan söylemem. Bakın. Bakın şurada ne yazıyor? Aa, Hayley, bir tane Hayley var. Bakın şurada ne yazıyor Q'da? Pardon, R'de ne yazıyor? Telekinez push yazıyor. Evet arkadaşlar, işte telekinez push. Q, R, Q, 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 Q. Yani ne yapalım be kardeşim? Ne diyor? Kardeşime de ne? Aynı şeyi ben de yaparım bu arada. O teşekkür ederim Erica, benim büyük bir dert. Teşekkür ederim. Go. Ağzına yarısına indirdi canımı. Ağzına tıkıyorum amına. Get power. I get the powers. I get the I get the power. I get the I get the power. Kaç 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 kaç. Yeah yeah yeah. I get the power. I get the I get the power. I get the the power you don't know. Oh yeah, I get you, I get you. Yeah, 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 yeah. I get the power, I get the get the power. Arkadaş hangisi? Şak. Şak. I get the power. I get the power. I get the power. I get the Beo çık oradan, çık oradan Beo, çık oradan, çık oradan. Get the power, I get the, get the power, I get the, the power you should not be on the way. I get the power, I get the power, I get the, I get the power you should not. When it's on the yeah, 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 yeah. I get the power, I get the, I get the power, I get the power you should know. Ağzına ne oluyor? Git lan uzaylı, yürü git. Sen ne yapıyorsun? Oscar kardeşim sen ne yapıyorsun? Yok be kardeşim. Oo, kaç drop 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 kaç kaç drop drop kaç orijinaller. Orijinaller. Evet arkadaşlar. I get the power. I get the power. Power you show now. And send the way. Yeah, yeah, yeah. Burada beni kimse bulamaz. I get the power. Get the, I get the power. I get the, I get the power. I get the, the power you don't know. I get the power. I get the power. I get the, I get the power you.
Artık Kral Bell. Lan pardon, şu an yanlış pozisyonlar içerisindeyiz. Üzgünüz. Pardon, şu an yanlış pozisyonlar içerisindeyiz. Ulan ne yapıyorsunuz siz? Bak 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 beni seyirciler içerisinde. Telekinez push. Arkadaşlar şu an oha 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 ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun orada ha? Arkadaşlar bu ne ya? Bu görüntü silmek için yani şimdi. Şimdi. Tamam, görüşürüz. Çok yanlış şeylerde duruyoruz. Bay bay.